İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine görev belgesinin süresinin uzatılması konulu genelge gönderdi. Genelgede tam kapanma döneminde üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerinde herhangi bir aksama yaşanmaması için sokağa çıkma kısıtlaması muafiyeti getirilen iş kolları ve görevlilerin tespit edilerek duyurulduğu hatırlatıldı. Genelgede tam kapanma sürecinde muafiyet kapsamında bulunan iş kollarında üretim faaliyetlerinin devamlılığını sağlamak ve muafiyetlerin suistimal edilmesini önlemek amacıyla sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf iş yerlerinde görevli kişilere e-başvuru sistemi üzerinden çalışma izin belgesi veya manuel olarak doldurularak çalışan ve iş yeri yetkilisince imzalanıp onaylanan çalışma izni görev belgesi formunu alma ve denetimlerde ibraz etme zorunluluğunun getirildiği kaydedildi. Tam kapanma sürecinde muafiyet tanınan sektör çalışanlarına yönelik e-başvuru sistemi üzerinden bugün itibariyle dokuz buçuk milyona yakın başvurunun neticelendirildiği ve muafiyet nedeni, güzergahı zamanıyla kısıtlı olacak şekilde çalışma izni görev belgesi düzenlendiği belirtildi. N A C E kodu eşleşme hatası, muafiyet kapsamındaki bir iş yerinde görev yapmasına rağmen alt işvereninin muafiyet kapsamında olmaması nedeniyle çalışma izni görev belgesi alamayanlarla erişim hatası gibi geçici durumlar göz önünde bulundurulduğunda sistem üzerinden görev belgesi alınamamasının üretim, imalat, tedarik ve lojistik zincirlerinde herhangi bir aksamaya yol açmaması için ekte yer alan ve işverenle çalışanın beyanıyla manuel doldurularak imza altına alınan çalışma izni görev belgesi formunun geçerlilik süresinin on iki Mayıs Çarşamba günü saat yirmi dörde kadar uzatıldığı ifade edildi.